Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuza diyalizden başladık. Evet arkadaşlar. Bugün abamın e, üçüncü diyalize girme şeysine ilk adımımızı attık. İnşallah bu sefer iyi olur. Artık üç gün geleceğiz arkadaşlar diyalize. Evet bugün e, bir de e, sürprizimiz var.
Olacak.
Ama çekim yapmayacağım. Leyla ablam geldi. Leyla bacım da geldi. Ondan sonra bugün e, bir sürpriz sevincimiz var.
Bu araba.
Leyla bacım geldi. Ardından da bir üzüntümüz var. Abim gel gidiyor bugün de. Evet bugün hem e, misafirimiz geldi hem de misafirimiz gidiyor Hollanda'ya. Ondan sonra bakalım arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi sorarsanız biz de iyiyiz. Koydan geldik biz de.
Hadi bir, iki, üç. Devam. Evet. Kanalımın kızı. Evet arkadaşlar. Evde görüşmek üzere. Abim da abim. Gel gel gel.
Bir tane.
Hepsi orada da gidemem. Gidebilir miyim? Dört tane.
Görsün de ayakları açsın. Bastır, çek anahtarı.
Çekeceğim. Açma, açar gibi. Orada mandal var ya. Gel.
Böyle çıkacak artık gel.
Bak ben sana dedim, bu diyardan geldim, böyle iyi olur değil mi? Bu neden? Kilo.
Şöyle biraz yürüyelim mi?
Yok la yok.
Yok yürüyemiyorum olmadı.
Böyle hasıl daha yeni çıktı.
Yok yine iyi biraz.
Şöyle geçelim bari.
Anne dönüyor.
Olsun ama iyisin maşallah.
Gel.
Ben, benden bezin de iyi.
Tamam. Gel gel korkma korkma gel.
Amca anahtar bende var, al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi. Hadi ben geliyorum. Evet.
Kafam döndü.
Kafanı döndü.
Ee,
Aşağıya atma da kendini.
sen atma, ben atamam.
Benim kafam iyi yerinde.
Tam yerinde mi?
Benim kafam yerinde diyorum. Bununki dönüyormuş ya. Kendini ne yapma yine diyor. Böyle hafifletmişler bak seni.
Az mı çekmişler?
İşte değil mi?
İyi değil miymiş?
Yok iyi. Yok beş kilo değil ya.
Enes sesini.
Vallahi şey yok dedi doktor. Beş kağıt ya.
Üç bekle diyor.
Oh. Oh. Ya gittim gelmiyor.
İyi geçmiş olsun ama.
Ha böyle iyisin ama bak.
Ben seyrettim.
İnşallah.
Böyle iyi valla.
Babamdaki, babamdaki kilo.
Allah'ım büyük kurban olayım.
Kiloyu aldılar mı rahatlıyor. Mesela bir gün geçtikten sonra kiloyu tekrar almaya başladım mı rahatsız olurum.
Ee, sorun alamam değil mi?
İyi iyi valla.
Kamera orada takmalıyız.
Ne?
Takma onu çıkar.
Bozulur diyor oğlum, takma diyor.
Çıkar.
Ya işiniz kötü vallahi. Seni yorar vallahi.
Olsun ya. İyi olsun da.
Beni yoruyor, yoruyor.
Seni yoruyorum.
Seni.
Epey yoruyor işte.
<laughs> Olsun da sen iyi oldun. Ben yorum fark etmez benim için. Evet arkadaşlar. Bugün bir yandan sevinçlik, bir yandan üzüntülük.
Ee,
He öyle diyeyim.
Bugün Leyla bacım geldi.
Sevin.
O merak edenlere duyurulur. <laughs> Artık merakları gitsin.
çıkmıyorum ben.
Ee, bacım çıkmıyor. İbrahim rahatsız olduğu için.
Ee,
Biraz kendine totem yaptı. İnşallah İbrahim de iyi olur buradan. Geçmiş olsun aslanıma.
İnşallah iyi olur kuzum.
İnşallah kuzum.
Ee, o yüzden bacımın pek çıkma şeysi yok.
İnşallah iyi olur.
O yüzden ben bugün sevinçliyim hem biraz da üzüntülüyüm. Bugün de yengemle abim gidiyorlar. Ahmet abimle Türkan yengem. Bugün yolculuk var. Biraz onları da koyup geleceğim. Evet. Abamı da diyalizden getirdik. Abamı da üçe çıkardık diyalizini. Ne öyle sen?
Abamın diyalizi bitmiyor, ağlama.
Ne ağlıyorsun ya? Ağlama ya.
Sen ağlama.
Her şey...
Ahmet'im gidecek değil.
Hani? Ağlanır olur mu ya? Öyle Allah Allah. Yarın geri gelirsen Ahmet oğlum.
Ee, tek ölüm zulüm vermesin yavrularına cümleyle kurban oldum Allah.
Aynı hastane gibi yaptı artık orada. Ya sen tek gider ki iyi ol yani.
Diyor ya zaten gider geri gelirim ben diyor.
O iyi olduktan sonra gelirler. Her sene gelirler. Her iki ay bir gelirler. Daha iki ay önce gittiler. Geri geldiler bak. Yani gelinebiliyor yani.
Gelsin.
Hah.
Allah razı olsun çocuklar.
Yani Allah ağda vermesin yani hiçbir şeyi. Anladın mı?
Aynen.
Yani istediği zaman gidip gelebiliyorlar.
Tek ölüm zulüm vermesin yavrularına cümleyle kurban oldum Allah.
Amin. Sen öğren Kamber.
<laughs> O da ebesine şey yapıyor. Arkadaşlığı yapıyor, o da alır.
Evet. Böyle arkadaşlar biz hazırlanalım. Gayrı yavaş yavaş. Abbas yolcu.
Hey, önce bir a, şeylerini iyileştirir.
Evet, onları bir iyileştirelim.
Kurban oldum.
Hangisini koşturacaksınız ben bunları bunlar.
Bunlar gidecek işte.
İkisi mi sadece? Bakın bir dakika.
O kadar götüremem. Tek tek götür.
Ne ya? Sen de gel istersen sen de üstüne sırtıma bin. Sen de sırtımda koştur.
Duyun Ahmet abi sen de sırtıma alın diyor.
Gel sen de üstüne bin diyor sırtına.
Kurban oldum Allah. Bana ucuna bak.
Gel Kamber. Tamam bırak. Evet. Yolculuk başlıyor arkadaşlar.
Geliyor mu lan?
He gelmem ya.
Hadi.
Kurban olurum size. Selam söyle herkese soranlara ne hep selam söyle ben ben.
Kendine iyi bak. Kendini fazla üzme, tamam mı?
Güle güle gidin oğlum, yolunuz açık olsun.
Elini de öpeyim, öptün mü?
Öpüyorum.
Hadi hadi.
Hadi.
Hadi abi.
Hadi.
Hadi Leyla.
Hadi oğlum Allah'a emanet hadi.
Ağlama ya. Ahmet'in yarın geri gelir.
Yollarınız açık olsun.
Allah'ım inşallah.
Hepsine selam söyle.
Güle güle.
Belki yolunuz açık olsun kuzum.
Ben de gidiyorum. Hemen görüşürüz inşallah yine.
Güle güle gidin kuzum.
Hadi.
Gel Tunuş'um. Şunu bir anda
Hadi.
Hadi kardeşim yolunuz açık olsun.
Unutma beni, tamam mı?
Güle güle gidin.
Aç şunu.
Allah'a emanet olun.
Pasaportlarınızı aldınız değil mi?
Hepsine selam söyle.
Yanınızda pasaport şeyler.
Abi.
Hadi.
Kendisine koyaydı Türkan.
Hadi abi yollar.
Ne?
Hadi bakalım yerlerinize.
Abi.
Hadi görüşürüz.
Ne abi?
Ben geliyorum aşağı. Pasaportunuzu aldınız mı diyor.
Ha he dedim ya yar aldılar ya.
Hani valizleri götürdünüz mü?
Oo gitti.
Oo, ne zaman götürdünüz ya?
Hilleştirdik bile. Bakın yengem sağa sola iyi bakın. İşiniz kalmasın.
Neyse kalırsa biz getiririz.
Ha kalırsa abim getirir.
Alsın abi var can.
He, abim getirir.
Getirmem de yine de.
Benim ayakkabılarım neredeymiş?
Altta altta ingi.
Boş ver ayakkabı ne yapacaksın? Ayakkabısız git.
Ayakkabılıkta. Sen de mi gideceksin?
Ayakkabısız git.
Bu da gideceğimiz de uzak oğlum.
Olmaz.
İstanbul'a gidecek amca.
Uzak oğlum uzak. Ben gece geleceğim oğlum.
Gece gelecek.
Fazla fazla olmaz. otuz sekiz oldu ya.
Ters vermişim bana.
Nereye? Bulamadın.
Ayakkabıyı ters.
Bulamadın ayakkabını.
O işte o ayakkabı. Ha, Leyla ablamın ayakkabısı. Giyiyor, giyiyor.
Leyla bacımın ayakkabısını mı giyiyorsun yoksa? Ters düz giyiyordun bir.
Leyla bana. Leyla bana ayakkabısını.
Evet arkadaşlar, havalimanına geldik. Abim gidiyor. Hava otobüsler falan orada. Allah. Yengemle görüşüyor. Hadi yengem. Çocukları hepsini öp. Gel abim bir de senden görüşelim. Hadi. Telefonu açın ha. Evet arkadaşlar sağ olsun. Gidiyorlar.
Gittiler.
Evet arkadaşlar. Gittiler. Birileri geliyor, birileri gidiyor. Gelecekler, gidecekler, sevinecek, üzülecek, ağlayacak, oynayacak. Kurban olduğum Allah sağlık sıhhat versin herkese. Herkesin hastalığını iyi etsin. Herkesin eline yüzüne baksın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bekliyorum. Hala buradayız biz. Hadi gel. Selam arkadaşlar. Abim gitti. Şimdi havalimanının içine girdiler. Şu anda biz bekliyoruz. Ee, belki yüklerinde bir sorun çıkar mıkarsa o yüzden burada bekleyeceğiz. Bize alo hadi gidin diyene kadar bekleyeceğiz. Evet öyle arkadaşlar, dediğim gibi bazen seviniyor, bazen üzülüyor. Her şey insanoğlu için. Yani her şey bizim için yani. Yapacak bir şey yok.
Öyle arkadaşlar. Gerçekten bugün de burası çok kalabalık arkadaşlar. Bugün mesela abim gitti, üzülüyor. Leyla bacım geldi. Ona da sevindik. Yarın abim biri gidecek ayın altısında. Ona tekrar üzülecek. Ondan sonra ablam gidecek. Leyla ablam, ona üzüleceğiz. Bu sefer biz koya gideceğiz. Sevinecek. Değil mi? İnsanoğlunun e, yaşantısı bu ya. Üzüntü, sevinç, koşuşturma, çalışma, çabalama. Her şey bizim için arkadaşlar. Ölüm, hastalık. Yani yapacak bir şey yok. Öyle işte geldik gidiyor falan arkadaşlar yani. İşte bir onları da bugün indirdik şimdi. İnşallah bir şey yazmadan etmeden buradan çıkmamız lazım. Çünkü niye derseniz e, burada yazmışlar ne diyor? Park eden araçları çekilecektir diyor. Yani biz park etmedik de bekliyoruz. Yani gelirlerse çık buradan derlerse çıkacağız. Yani onlar çık diyene kadar dururlar ki işimizi halledelim. Yani abim geçiyor o yana geçtiği anda yüklerini verdiklerinde sıkıntımız gider yani. O yüzden şu anda beklemek zorundayız. Mecbur bekliyor. Evet arkadaşlar, gerçekten burası çok kalabalık.
Sıcak.
Gidiyor bak, araba gidiyor Kamber.
Araba mı uçak mı?
Araba gidiyor araba.
Kendi mi gidiyor?
Ha, tuttu bak. Tutmazsa gider ha. Arabalara da çarpabilirdi. Öyle arkadaşlar. Bugün koşuşturma yine devam ediyor. Annem diyalizden geldi sabahın. Biraz rahat şu anda. Diyalize girdiği günler rahat oluyor arkadaşlar. Çünkü niye derseniz mesela girdiği gün rahat oluyor. İkinci böyle ikinci, üçüncüsü gün e, kilo almaya başlıyor abam. Kilo aldıktan sonra da bu sefer kafaya göze vurmaya başlıyor. O yüzden rahatsız olmaya başlıyor. Şimdi e, pazartesi, e, pazartesi, e, çarşamba, cuma oldu üç kere. Üçünde de oldu mu kiloları inşallah yok edeceğiz abamdan. Bundan sonra anneme de artık bir diyet çizdim. O diyetin üstüne çıkmayacak. Artık yok. Tuz, muz yok. Tuz, su yok. Tuz, suyu kaldırdım babamdan. İnşallah her şey yolunda gidecek arkadaşlar. Hepinizin dualarını bekledik. Sağ olun. Allah razı olsun. Hepinizden dualarınızdan dolayı. Gerçekten yanımızda olduğunuzu bilmemiz bizi daha bir güçlendirdi. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Yani diyecek gerçekten kelime bulamıyorum. Her zaman yanımızda oldunuz. Her zor anımızda yanımızdaydınız. Yani sağ olun, bir şey diyeceğim diyemiyorum yani. Evet, yani benim tek şu andaki tek gayem anamın iyi olması. Abam iyi olsun. Yani yürüyüp koşturup gitsin demiyorum arkadaşlar. Yani abam koşsun ya, buradan bunu yapsın bunu yapsın demiyorum. Abam iyi olsun, ağrı yeri olmasın. Yatağın içinde otursun. Başka bir şey istemiyorum. Yani diyaliz miyaliz beş olsa da götürür getiririm yani, sorun değil. Tek yeter ki abamın sıkıntısı olmasın. Abam rahat rahat yatağın içinde otursun benim yanımda. Benden konuştuğumu yetiyor bana.
Öyle arkadaşlar. Videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bugünlük yapacağımız başka bir şey yok yani. Çekeceğimiz bir, başka bir şey de yok. Bugün çekeceğimizi çektik zaten. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Bugün de vedamızı Kamber'le ikimiz yapalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, bizde kalın. Bizim yanımızda olup bize destek veren herkesten Allah razı olsun. Dualarınızdan dolayı da herkesten diyorum ha, herkese Allah razı olsun. Hastalarımıza, darda kalmışlarımıza, zorda kalmışlarımıza Allah yardım etsin. Yani başka da diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun ahmetlerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Babamın kanalında kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.